Bunun katili kim? Bunun serveri kim?
Bu sözler bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu.
Düne kadar çocuk diyenler ne oldu?
Bir subayın ağzından ilk kez böyle şeyler duyuluyordu.
Burada vatan evladı. otuz iki yaşında. Daha vatanına, sevdiklerine doymadı. Dünyaya doymadı. Bunun katili kim? Bunun serveri kim?
Yarbay Mehmet Alkan o anda bir askerden çok kardeşini kaybetmiş bir abiydi. Canından bir parçayı toprağa vermenin acısıydı bunları söyleten. Jandarma Yüzbaşı Ali Alkan'ın cenaze törenindeki isyanı çok konuşuldu, çok tartışıldı. Yarbay Alkan eleştirildi. Hatta onunla ilgili olmadık iddialar ortaya atıldı.
Zırhlı arabalara binip de şehit olmak istiyorum diye bir şey yok. Git o zaman oraya. Git oraya.
Silahlı kuvvetler sarf ettiği cümleler yüzünden acılı abi hakkında disiplin soruşturması başlatırken ailesi çıkan haberlerle ilgili olarak sessizliğini bozdu. Yazılı bir açıklama yapan baba Hasan Alkan söylenenler için asılsız ve çirkin haberler dedi. Üzgündü.
Ya bizim Ali var ya, Ali oğlan. Onun karakolunu bastı zalim terörler. Alim şehit oldu.
Öncelikle bir şehit babası ve şehit ailesi olarak şehit evladımın ve evlatlarımın üzerinden yapılan bazı asılsız ve çirkin haberlerin varlığı beni böyle bir açıklama yapmaya mecbur bırakmıştır. Evladımın şehit olmasına bağlı olarak ben, kardeşleri ve aziz Türk halkımız biliyorum ki derin bir üzüntü ve sahiplenme içerisindedir. Ben ve ailemce birinci ağızdan herhangi bir basın kuruluşuna demeç ya da röportaj verilmemiştir. Ancak milletimizin kültürü gereği taziyeye gelen herkes nezaketli bir şekilde karşılanmıştır. Buna gazeteciler de dahildir. Milletimizin anlayışına sığınıyor, demeç ve açıklama yapmadığımı ve yapmayacağımı, sadece acımızı yaşadığımızı tüm kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Şehit Yüzbaşı Ali Alkan'ın ağabeyi Deniz Astsubay Başçavuş Mustafa Alkan konuyla ilgili eleştirilere cevap verdi. İçimiz yanıyor, ötesi var mı dedi.
Ben burada bu çapulcularla istemiyorum. Ne olur, tamam, ne olur benim, tamam, gel. Benim çektiğime bak.
Cenazeyi gördünüz, fotoğrafları da gördünüz, her şey ortada. Kardeşimizin cenaze namazını bile kılamadık. Düğününe de üniformayla katılmıştı. Planlı değil hiçbir şey. İçimiz yanıyor, ötesi var mı?
P K K kar olsun. Peki ona yardım yapmak gelenler. Onlar olsun. Onlar olsun.
Bu arada Osmaniye'deki cenaze töreniyle ilgili şok bir gelişme yaşandı. Tören sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla gözaltına alınan üç kişiden Mehmet Asker adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Nail Toplu ve Melih Avşar, Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklanarak Osmaniye T tipi cezaevine gönderildi.
Zırhlı saraylarda otuz tane korumayla gezip zırhlı arabalara binip de şehit olmak istiyorum diye bir şey yok. Git o zaman oraya. Git oraya.